Biraz yumurta ve çaya ne dersin?
Evet, teşekkür ederim. Aslında açlıktan ölüyorum.
Otur o zaman.
Çok lezzetli.
Güzel.
Tanrım, çocukluğumdan beri tereyağı yememiştim. Nereden buldun?
Başkan Sattler'a giden malzeme treninden aldım.
Bunu Başkan Sattler'dan mı çaldın?
Evet.
Sen delisin.
İnsan olmak adına yapıyorum. Dahasını da yapabilirim.
Macbeth.
Harikasın.
Çocukken annem bütün oyunlarını bana okumuştur. O zamandan beri hep oynamak isterim. Tiyatroda ya da sinemada. 9 yaşında 12. gecede viyolayı oynadım. Annem gurur duymuştu.
Annen şimdi nerede?
O öldü.
Çok üzüldüm.
Şu televizyondaki sözlerin.
Evet.
Ciddi miydin?
Her kelimesinde.
Ne yani, parlamentoyu uçurursan ülke daha iyi bir hale mi gelecek?
Sonuç kesin değil. Sadece olasılık.
Ama eğer insanlar oraya gelirlerse kredinin hepsini tutuklayacağından emin olabilirsin.
İnsanlar hükümetlerinden korkmamalı. Hükümetler insanlardan korkmalı.
Bunu binaları havaya uçurarak mı sağlayacaksın?
Binalar semboldür. Yok etmenin bir sembolü. Sembollere insanlar güç verir. Tek başına semboller anlamsızdır. Ama yeterli sayıyla binaları uçurmak dünyayı değiştirir.
Buna inanabilmeyi çok isterdim. Ama ne yazık ki dünyanın iyi yönde değiştiğini hiç görmedim.